Genç Tecrübe programından herkese merhaba. Bugün Genç Tecrübe'nin konuğu Balkan Helva Şirketi Pazarlama Sorumlusu Nilay Güneş Erdemir bizlerle olacak. Nilay Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Teşekkürler. Öncelikle sizi tanıyalım.
Nilay Güneş Erdemir, Balkan Helva Şirketi'nin pazarlama departman sorumlusuyum ve dördüncü nesil yöneticisiyim.
Uzun 4 nesilde sanırım uzun bir geçmişe sahip Balkan Helva.
Evet, 1923 kuruluş tarihi, yani Cumhuriyet'le eşit bir firmadan söz ediyoruz.
100 yıllık, evet.
Evet.
Peki şirketiniz hangi alanda faaliyet gösteriyor? Biraz bize çalışmalardan bahseder misiniz?
Balkan Helva gıda üzerine faaliyet gösteriyor. Bildiğimiz bu tahin helvaları, Eskişehir'in meşhur met helvası, nuga helvası, Türk lokumu, akide şekerleri üretim dallarımız arasında.
Hiç tatmamıştım açıkçası helvaları.
Ah,
Eskişehir'e özel değil mi bunlar? Yani Eskişehir'in helvaları mı yoksa
yani Met helvası ve nuga helvası Eskişehir'in helvaları. Diğer bildiğimiz esas ana faaliyet kolumuz olan tahin helvaları, işte sade tahin helvası, cevizli tahin helvası.
her bölgedeki olanlar?
Aynen.
Peki iş hayatınızda öykünüz nasıl başladı? Bizimle paylaşır mısınız?
Yani aslında çok da enteresan bir öyküm yok. Çünkü dediğim gibi dört nesildir devam eden bir şirket hikayemiz var.
Biraz baba mesleği almak gibi.
Aynen öyle. Çok başından beri bu işle uğraşacağım belliydi.
<laughs>
Ona göre yetiştirildim. Eğitimim de buna göre planlandı. İktisat mezunuyum. Üzerine pazarlama üzerine bir MBA yaptım. Daha sonra şirkette çalışmaya başladım. Yaklaşık 11. yılımdayım çalışma hayatımda. Pazarlama departmanında şu anda işlemleri yürütüyorum. Bu şekilde devam ediyor.
Peki 11 yıl sizin için nasıl geçti? Nasıl başladı?
Yani gerçekten çok zorlu geçti <laughs> diyebilirim. Çünkü eğitim hayatıyla profesyonel iş hayatı arasında çok büyük farklar var. Teoride öğrendiklerimiz ne yazık ki pratikte çok işlerlik bulmuyor.
Ne yazık ki.
Türkiye'de bir de biliyorsunuz krizler bizim atasporumuz. <laughs> Her şeye esnememiz gerekiyor. Her ortama uyum sağlamamız gerekiyor.
Sürekli bir mücadele ediyoruz.
Aynen. Son 2 yıldır da dünyanın çok ilginç olaylar yaşadığı bir dönemdeyiz.
Evet, pandemi.
Aynen. Yani dediğim gibi sürekli esnememiz gerekiyor. Sürekli anlık kararlar almamız gerekiyor. Çok zorlu geçti benim için bu 10 yıl gerçekten.
Peki istediğini, yani istiyor muydunuz baba mesleğini devralmak yoksa aklınızda başka planlar var mıydı?
Aslında profesyonel şirketlerde de çalıştım ama tabii tek çocuk olmamın da etkisiyle bir de dediğim gibi Eskişehir'de artık yer etmiş 100 yıllık bir markadan bahsediyoruz. Bu insanın üzerinde de bir sorumluluk getiriyor. O yüzden en başından beri burada çalışmayı istiyordum aslında.
Peki Nilay Hanım, biraz sivil toplumla ilişkinize baktığımızda aslında oldukça aktif görüyoruz sizi. Biraz sivil toplum ilişkilerinizden bahseder misiniz?
Evet, ben aslında karakterim gereği biraz aktif olarak bu yerlerde rol almayı seçiyorum. Şu an evet.
Sanırım oldukça sosyalsiniz, değil mi? <laughs>
<laughs> Şu an kendi faaliyet alanımızda gıdada Eskişehir Sanayi Odası'nın meclis üyesiyim. Aynı zamanda Eskişehir Sanayi Odası Meclis Başkan Yardımcılığı görevini yürütüyorum. Bu da kendi içinde aslında önemli bir nokta çünkü tek kadın meclis üyesiyim ve ilk kez Eskişehir Sanayi Odası'nda bir kadın meclis başkan yardımcılığı görevini yürütüyor.
Öyle mi?
Bunu da kendi içinde önemsiyorum işin açıkçası. Aktif olmamda bu değerler benim için önemli. Yine Türkiye Odalar Borsalar Birliği Kadın Girişimciler Kurulu İcra Komitesi üyesiyim. O görevimi de yürütüyorum.
Peki bu farklı kollarda bu kadar ayrılmak sizi yoruyor mu? Nasıl bir iş hayatınız var?
Aslında yormuyor. Zamanımı dengeli kullanabiliyorum. Planlamalarımı doğru yapabiliyorum. Bunlar da benim iş hayatımı aslında renklendiren etkenler. Yani çok zorlandığımı söyleyemeyiz aslında.
Peki Balkan Şekerleme 1923'te kuruluyor. Cumhuriyet'le yaşıt, yaklaşık 100 yıllık bir geçmişi var. Biraz bu hikayeyi anlatır mısınız bize? Nasıl bir ortaya çıkmış bir hikayesini dinlemek isteriz.
Tabii şimdi Balkan Helva Şekerleme firması aslında başka bir aile tarafından kuruluyor 1923 yılında. Daha sonra 1980 yılında benim ailem bu firmayı satın alıyor. Dedemden itibaren biz burada faaliyet göstermeye başlıyoruz. Faaliyet alanımız hiç değişmiyor. Şekerleme, gıda, tahin helvaları ve Eskişehir'in bu turizminin gelişmesiyle beraber met helvaları bizim faaliyet alanımızda. Şimdi burada önemli olan nokta tabii ki de Eskişehir'de lokal bir marka ve bunu büyütüp dünyaya açma konusunda yeni bir vizyona geçtik biz babamdan sonra ve benim bu işe girmemle beraber. Çünkü artık dünyada ticaret globalleşme üzerine yürüyor.
Evet, ihracat.
Bir markayı ihracat, bir markayı değerli kılmak için bunu dünyaya açmamız gerekiyor.
Evet.
Eskişehir'de yerelden çıkan, işte Eskişehir'in bu kendine has lezzetleri olan helvayı biz artık dünyaya tanıtma hedefindeyiz. Eskiden günde bir ton helva satmamızla övünüyorduk biz. Şu anda günde bir ton helva satmak bizim için aslında bir utanç vesilesi olmaya başladı. Çünkü yani aslında günde 100 ton helva satabilmemiz gerekiyor. Dünya pazarı o kadar büyük ki. Dolayısıyla hedeflerimizi bu şekilde belirliyoruz. Artık Eskişehir'in markası dünyanın da bir markası olması gerekiyor.
Evet, özellikle Eskişehir'de çok sevilen, tercih edilen bir yer. Peki pandemiye baktığımızda her sektörü olduğu gibi her sektörü etkiledi açıkçası ama Balkan Helva bundan nasıl etkilendi? Etkilendi mi yoksa daha çok işleri açıldı mı?
Yani etkilenmemek tabii mümkün değil aslında. Çok bilinmez bir krizin içerisine düştük. Başlarda büyük bir durgunluk yaşandı ama tabii ben gıda sektöründe faaliyet gösteren bir firmada olduğum için benim için biraz daha evet yavaşladı.
Biraz minimum kaldı, evet.
Turizm ayağımız çok fazla yavaşlamıştı işin açıkçası. Turizmde faaliyet gösterdiğimiz alanların üretiminde yavaşlama oldu. İhracat yine aynı şekilde devam etti. Onunla ilgili bir sıkıntı yaşamadık. Pandeminin bizimle ilgili bence yarattığı en büyük sorun ki bütün ticaretle uğraşan herkesin aynı şeyi söyleyeceğini düşünüyorum. Maliyetler ve üretim prosesimizdeki aksamalar sebebiyle zorlandık. Yani mesela daha önceden 10 kişinin aynı bantta çalışabildiği yerde biz 5 kişiyi çalıştırmaya başladık. 100 kilo mal üretirken 50 kilo mal üretmeye başladık. Tabii bunlar bizim maliyetlerimiz üzerinde. Şu anda da fiyatların üzerindeki baskılardan gördüğümüz gibi bir olumsuzluk yarattı. Yavaş yavaş inşallah aşacağız bunları da. Çünkü gördüğünüz gibi artık bu şekilde yaşamaya alıştık.
Evet, biraz zor da olsa. Peki son dönemdeki fiyat artışları, kurdaki dengesizlik sizi nasıl etkiliyor?
Yani tabii ki de aslında dediğim gibi krizler bizim atasporumuz. Biz Türkiye'de ticaretle uğraşan insanlar olarak krizlere çok bağışığız. Daha KOBİ'lerde esnememiz biraz daha kolay oluyor, adapte olmamız. Ama şöyle bir şey var. Bizim ticarette sevdiğimiz ve istediğimiz ortam öngörülebilirlikten geçiyor. Eğer öngörülebilir değilseniz bu bir sonraki planlamanızı, yani yatırımınızı ya da bir sonraki aşamadaki planınızı engelliyor. Ancak güne adapte olmak için enerjinizi sağlıyorsunuz. Dolayısıyla dediğim gibi bu ticaret hayatı üzerinde bir durağanlık getiriyor şu anda. Yeni yatırımları engelliyor, yeni planlamaları engelliyor. Karlılıkta şirketlerde belirli azalmalar sağlıyor. Dolayısıyla dediğim gibi birebir etkilenmesek de işten çıkış anlamında ya da cirolar anlamında dolaylı yoldan gelecekteki 5 yıllık 10 yıllık planlarımız üzerinde çeşitli aksamalar oluyor.
Evet, geleceği biraz etkiliyor gibi.
Evet, maalesef.
Peki biraz Balkan Helva'nın ürün çeşitliliğine <clears throat> bakalım istiyorum. Nedir ürün çeşitliliğiniz tam anlamıyla ve Balkan Helva'nın özellikle üretip sattığı, ihraç ettiği ürünler var mı?
Evet, bizim ana faaliyet alanımız aslında bildiğimiz tahin helvaları. Eskişehir'de de çok sevilen, çok bilinen ve çok tüketilen bir ürün. İhracat yaptığımız ürün de yine tahin helvaları üzerinde. Dediğim gibi biz eskiden günde bir ton helva üretip satmakla övünüyorduk. Şu an bir ton helva satmak bizim için utanç vesilesi. Çünkü bu ürünü sürekli ihraç etmemiz gerekiyor. Dünyaya da helva yedirmemiz gerekiyor. Eskişehir'in mesela bilinen lezzetlerini artık biz dünya sofralarına taşımak istiyoruz. Dünyada da bu Eskişehir'den çıkan lokal lezzetin anılmasını istiyoruz.
Biraz tanınmak, bilinmek çok önemli.
Aynen.
Evet.
Bu aslında Türkiye için de önemli bir vesile. Türkiye'nin de dünya pazarında işte bu kendine has ürünleriyle bilinmesi, kesinlikle bunu da önemsiyoruz.
Evet, payının artması çok önemli.
Bunun dışında yine turizmle beraber Eskişehir'de üretimi artan ve popülaritesi artan ikinci bir ürünümüz met helvası. Bunun da yine ana üreticilerinden biriyiz. Çeşitleri var. Antep fıstıklı ve çikolata kaplamalı çeşitlerini bizzat biz geliştirdik.
Öyle mi?
Aynen. Tüm bu ürünlerimizin hepsini aynı zamanda online ortama da taşıdık. Pandeminin bize getirdiği bir şey. Ben şahsen genç olmama rağmen bir gıda ürününü internetten alınabilmesi bana çok akılcı gelmiyordu işin açıkçası. Ama pandemiyle beraber tabii insanlar ulaşamadı, buralara gelemedi.
Artık hayatımıza girdi.
Biz de tabii onlara hizmet sunmak zorundaydık. Artık tüm bu ürünlerimizi online ortamda da ulaşabiliyorsunuz.
Peki Eskişehir'de kaç şubeniz vardı? Zannedersem 7 değil mi? Doğru mu?
Evet, Eskişehir'de 7 tane faaliyetini sürdüren şubemiz var.
Başka illerde var mı şubeniz?
Başka şu illerde kendi üzerimizden bir şubeleşmeye gitmiyoruz. Çünkü biz şubelerimizi de kendimiz yönetiyoruz. Ürünlerin taze olması ve daha ulaşılabilir olması açısından bazı bayilikler üzerinden ürünlerimizi onlara temin ederek satışlarını sürdürüyoruz.
Normal bir firmanız yok, açılmadı.
Hayır.
Peki ihracattan bahsettiniz. Hangi ülkelere gidiyor Eskişehir'in helvaları?
Şu anda Avrupa Birliği'nin bütün ülkelerinde tahin helvasına ulaşabiliyorsunuz. Bildiğim kadarıyla yeni bir şirketle anlaşma yaptık. Yeni Zelanda'ya ve Irak'a artık helvalar gidecek.
Peki İş hayatınıza baktığımızda sanayi odasında da bazı görevleriniz olduğunu görüyoruz. Biraz bunlardan bahseder misiniz? Çalışmalarınız nedir?
Dediğim gibi Eskişehir Sanayi Odası Meclis Başkan Yardımcılığı görevini yürütüyorum. Bu tip kuruluşlar ticaret hayatının içinde hep vardı. Biz de kendi grubumuzun temsilciliğini yürütüyoruz. İşte sorunlarımızın çözülmesi üzerine, daha ticaret hayatında aktif olmak üzerine. Şu anda sanayi odasında mesela yürüttüğümüz önemli projelerden birisi her firmanın sorunu olan eleman sorununu aşmak için mesleki eğitim
Kurs olarak mı yoksa?
kurs olarak, yani bir eğitim programı üzerinden firmalarımıza kalifiye eleman yetiştirme programı yapıyoruz. Yine aynı şekilde İhracat Akademisi üzerinden firmalarımızın talep olan pazarlara ulaşmasını sağlıyoruz. Kadın girişimciliği üzerine programlarımız var. Kooperatifleri geliştirip Eskişehir'in değerlerine ve yeni markalar yaratma üzerine programımız var. Her ev bir atölye adı altında. Bu şekilde faaliyetlerimizi sürdürüyoruz.
Peki eğitimler Balkan helva üzerine mi? Tam anlayamadım ama nasıl?
Yo, Eskişehir Sanayi Odası'nın faaliyetleri bunlar.
Evet, anladım. Peki TOBB Eskişehir Kadın Girişimciler Kurulu'nda da İcra Komitesi üyesisiniz. Burada ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Türkiye Odalar Borsalar Birliği Kadın Girişimciler Kurulu'nda bizim bu seneki ana faaliyetimiz, ana icraatımız toplumsal cinsiyet eşitliği bilinci ve bunun sözleşmesine her bir kurumun imzacı olması üzerineydi. Bu konuda da projemizi yürütüyoruz. Büyükşehir Belediyesi, Odunpazarı Belediyesi, Tepebaşı Belediyesi başkanları başta olmak üzere Ticaret Odası, Sanayi Odası ve Ticaret Borsası başkanları bu sözleşmenin imzacısı oldu. Şimdi tekil firmalarımızı da bu sözleşmenin imzacısı olmaya çağırıyoruz. Ben de kendi firmamda bu sözleşmenin imzacısı oldum. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin benimsenmesini ve işlerimizde de bunun uygulanmasına temel hedef olarak belirledik bu sene.
Peki siz de bir kadın girişimci olarak tavsiyeleriniz nedir kadınlara özellikle?
Yani ben aslında toplumda kadın ve erkek gibi iki ayrı faktörün olmasını hiç doğru bulmuyorum ve kadınlara pozitif ayrımcılık kavramına da tamamen karşıyım. Çünkü pozitif ayrımcılık dezavantajlı gruplar için uygulanan bir şey. Dolayısıyla kadınların da herhangi bir dezavantajı olmadığı için erkeklerle hepimiz medeni kanun kapsamında eşit hakka sahibiz. Dolayısıyla iş hayatında her ne kadar önümüzde zorlu bir süreç olsa da erkeklerle aynı şekilde tüm faaliyetleri sürdürebiliriz. Bu konuda herkesin çekinmeden, hatta özveriyle daha girişimci olmalarını, daha fazla emek vermelerini, daha fazla mesai harcamalarını ben tavsiye ediyorum.
Peki Nilay Hanım, kişisel ve kurumsal anlamda hedefleriniz nedir?
Kişisel hedeflerim aslında tabii ki de kurumsal hedeflerimle çok örtüşüyor.
Birebir sanırım. <laughs>
Evet. Yani daha sürdürülebilir bir marka, daha rekabetçi bir marka oluşturmak benim aslında tabii ki de en büyük hedefim. Burada sürdürülebilirlikten kastımız tabii ki de her anlamda. Yani sadece para kazanmak açısından değil, değerler açısından da. Dediğim gibi Eskişehir'den çıkan lokal ürünlerin dünya pazarında kendine yer bulması önemli. Kadın girişimciliği ve kadınların toplumdaki eşitliği açısından yer edinmeleri benim için yine önemli. Burada rol model olmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Rekabetçi olmak da tabii ki de firmanızın başarısı açısından önemli. Bunlar temel hedeflerimiz.
Sizin daha iyiye gitmenizi sağlıyor.
Aynen, kesinlikle.
Son olarak bir şeyi merak etmiştim. Balkan helva çıkışında da 1923 tarihinde de helva üzerinden mi, şekerleme üzerinden mi, nasıl ortaya çıkıyor?
Yani helva bizim ana faaliyet kolumuz. Her zaman var. Daha çok şekerleme üzerine de bir faaliyet varmış. Hatta izleyenler, eskiden alışveriş edenler de bilir. Çukur Çarşı'nın girişinde bir dükkanımız vardı. İlk başta da orada bir dükkanımız vardı. Orası şekerleme üzerine faaliyet gösteren bir dükkandı. Ama tahin helvası bizim her zaman satışımız olan bir ürünümüz.
Ana ürün helva.
Evet.
Çok teşekkürler Nilay Hanım.
Ben teşekkür ediyorum konuk ettiğiniz için.
Ağzınıza sağlık. Hoş Ne demek, rica ederiz. Evet, bugün Genç Tecrübe'nin konuğu Balkan Helva Şirketi Pazarlama Sorumlusu Nilay Güneş Erdemir bizlerleydi. Balkan Helva'nın tarihini bizlere anlattı. Kadın girişimciliği üzerine konuştuk. Bugünlük de programımızın sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.